Selam, ben Suzan Tuna. Açık Açık Podcast'ime hoş geldin. Bugün kız kardeşlik bilgisiyle ilgili gelen bir dürtüyü paylaşmak istiyorum sizinle. Biz 21. yüzyıla geldik. Yerleşik düzene geçtikten sonra kadına yapılan baskı ve bu patriarkal sistem, yani ataerkil ve toksik erkek baskısıyla bir yere geldik ve çok sıkıştık. Bu hala devam ederken sistemin getirmiş olduğu düzende aslında biz kadınlar da birbirimize inanılmaz toksik yaklaşıyoruz. Biz birbirimizi desteklemediğimiz sürece bu sistemin düzelmesine imkan yok. Nasıl yapıyoruz peki birbirimize bu zehiri, toksiği? Birbirimizle kıyaslayarak kendimizi, dedikodu yaparak, birinin arkasından onu eleştirip yüzüne gülerek, yargılayarak, insanlara şiddetli bir şekilde konuşarak ve yarışarak. Evet, sistem bizi buraya getirdi, kadınları. Peki biz bunu nasıl değiştirebiliriz? Bu baskı sistemini kendimize uygulamak bize uygun bir şey değil. Kadın aslında şefkatli bir alandan ilerlerken biz bu baskı sistemine, bu patriarkal sistemine de boyun eğmiş durumdayız. Mesela mükemmelliyetçi olmaya çalışıyoruz ve kendimize bir standartlar oluşturup her şeye göze alıp kendimizi aşırı zorluyoruz. Aynı erkek arkadaşlarımız ve erkek iş arkadaşlarımızla yaptığımız savaş gibi. Tabii bu ilkokulda başlıyor. Okumaya başlayana verilen kırmızı kurdele gibi yarış sisteminin içinde ben senden daha iyi olabileyim diye ciddi bir şekilde kendimizi zorluyoruz ve zehirliyoruz. Diğer bir şey süper kadın olmak. Böyle bir maske takıyoruz ve biz her şeyi yapabildiğimizi zannediyoruz. Ama aslında kendimizi inanılmaz bir şekilde sıkıştırıyoruz. Doğru yapabiliriz, mükemmel de yapabiliriz ama bunun için kendimizi feda etmemize gerek yok. Yüzeysel ilişkiler oluşturuyoruz bu sebepten dolayı. Çünkü maskemiz var. Ve bu maskeyle aslında biz kendi kırılganlığımızı göstermiyoruz. Her şey iyi, nasılsın? Ay iyiyim, her şey çok güzel. Halbuki içeride kıyamet kopuyor.
Bir diğer bir şey ise kendimizden nefret ediyoruz. Bize son 100 yıldır beynimize gagalanan bir kadının görünmesi, görünüşü, davranışı, bedeninin mükemmelliğiyle ilgili o kadar çok program yüklenmiş ki biz de farkında olmadan, bu ara ben de dahil olmak üzere her birimizde buna bir eğilim var. Yani makyajsız çıkmıyoruz değil mi sokağa? Ya da saçımızı tarıyoruz, öyle çıkıyoruz. Bu bunun aslında göstergesi. Ve kendimize yaptığımız işkencenin haddi hesabı yok. Yok diyet yapıyoruz, yok vegan besleniyoruz, yok çok yoga yapıyoruz. Her şeyin fazlasıyla kendimizi ciddi bir şekilde zehirliyoruz. Haksızlıklara karşı sessiz duruyoruz. Çünkü her an etrafımızda bu haksızlığı görüyoruz ve müdahale etmek istesek de zaten benim sözüm geçmeyecek diye geri çekiliyoruz. Hayır. Biz haksızlıklara karşı sesimizi yükseltebiliriz. Ve kendimizi topluma, arkadaşlarımıza, iş yerinde, ailede kabul ettirmek için iyi bir insan, tatlı bir insan, kabul eden biri gibi davranıyoruz. Bu da çok ağır bir şey. Çünkü bazen de yeter artık deme hakkına sahibiz. Küçük oynuyoruz. Kalitelerimizi yeteri kadar göstermiyoruz. Halbuki her kadın çok kaliteler taşıyan bir varlık. Peki biz bunu nasıl değiştirebiliriz? Kadın birliğiyle, kız kardeşlik birliğiyle, birbirimize yarışmadan onu kabul etmek, desteklemekle yapabiliriz. Ya da kıyaslamayı bırakıp karşımızdakinin kazancı neyse, ne yapıyorsa onu kutlayarak bunu yapabiliriz. Aşağıya çekmeyi bırakıp karşındakinin de senin gibi aynı senin gittiğin yollarda cebelleştiğini, düşe kalka ilerlediğini hatırlayarak. Birlik olmak bizim temel amacımız olmalı. Çünkü bir kadın ayağa kalkarsa beraberinde bütün kadın kardeşlerini de destekler, moral olur ve onları da ayağa kaldırır. Bu konuyu eğer ilgini çekiyorsa lütfen bununla ilgili yorumlarını DM'den bizimle paylaş. Beraber güzel şeyler yapmak üzere Kadınlar Günümüzün sevgi dolu, yumuşak ve şiddetsiz bir iletişimle olmasını niyet ediyorum.